Allah aşkına bu nedir ya? Ben burayı nasıl temizleyeceğim? Burayı bu hale getirenleri bir görsem sizce ne yapmalıyım? Merhaba, ben Hüseyin. Şahinbey Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü'nde çalışıyorum. Başkanımız Mehmet Tahmazoğlu önderliğinde işimiz gücümüz Şahinbey'i temiz tutmak. Çevreyi temizlerken bazı sıkıntılarla karşılaşıyoruz. Bunlardan en önemlileri de vatandaşlarımızın çekirdekleri çıtlayıp kilit taşları ve bankların arasına atmak. Bunları temizlemek o kadar zor ki artık bunları temizlerken ellerimiz nasır tutuyor. Bir gün benimle bu temizlik işlerine katılırsanız ne demek istediğimi anlarsınız. Ben vatandaşlarımızdan çekirdeklerini, çöplerini çöp kutularına atmalarını istiyorum. Bir baba ve temizlik işçisi olarak vatandaşlarımızdan çocuklarımıza iyi örnek olmalarını istiyorum. Lütfen çöplerimizi çöp kutularına atalım.